Is this how you repay me?
Merhabalar arkadaşlar. dokuzuncu sınıf üçüncü ünitemiz olan kimyasal türler arası etkileşimler konusuna kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırması ile birlikte devam ediyor olacağız. Şimdi burada ne demek istiyoruz biz? Biliyorsunuz kimyasal türlerimiz vardı bir önceki videoda bahsettiğimiz. Atom, iyon ve molekül. Bu türler arasında bir takım etkileşimler meydana geliyor ve bu etkileşimleri biz şu anda sınıflandıracağız. Ve bu sınıflandırmayı yaparken de iki tip farklı sınıflandırma türümüz var. Biz bağlanan türüne göre bir sınıflandırma yapabiliriz veya iki tür arasındaki bağın sağlamlığına göre sınıflandırma yapabiliriz. Genel olarak biz bu sınıflandırmayı tercih ediyoruz. Birazdan zaten buna geçiş yapacağız. Öncelikle şu kısmı hemen kısacık bir inceleyelim. Bağlanan türüne göre sınıflandırma yaparken neye dikkat ediyorum? Bağlanan türüne göre iki tip sınıflandırma var. Biz ya atomlar arası bağlar deriz buna ya da moleküller arası bağlar deriz. Mesela şurada diyelim ki bir bardak su alalım elimize. Bu bir bardak suyun içerisinde trilyonlarca, katrilyonlarca H iki O molekülü vardır. İşte bu H iki O molekülleri, bakın mesela şöyle iki tanesini örnek olarak yazdım. İki tane H iki O molekülü var şu an elimizde. Eğer biz bunların arasındaki etkileşimden bahsediyorsam, yani bahsediyorsak şöyle söyleyeyim. İki tane H iki O molekülü var. Bunların arasındaki bağdan bahsediyorsam tabii ki bu bağ moleküller arasındaki bir bağdır. İki molekül arasındaki bağ moleküller arası bağ olarak tabii ki sınıflandırılır. Peki atomlar arası bağ? Mesela burada hidrojen ve oksijen, bu iki atom arasındaki bu bağ, işte o da benim atomlar arası bağıma örnek. Mesela şuradaki bağ atomlar arası. Şurada oksijenle hidrojen arasındaki şu bağ atomlar arası. Mesela diyelim ki bir kabın içerisinde klor gazı olduğunu düşünelim. Tabii ki bu klor gazının içerisinde yine trilyonlarca C L iki vardır. Yani klor gazının molekülü vardır. Şimdi burada bu kabın içerisinde şu C L ikideki, bakın şu bir tane C L iki, şu da bir tane C L iki. Eğer biz bu moleküller arasındaki bir etkileşimden bahsediyorsak o zaman bu moleküller arası etkileşimlerdir. Eğer biz bu molekülün içindeki, bakın şu bağdan bahsediyorsak, yani molekülüm C L iki idi. Orada C L C L'ler arasındaki şu bağdan bahsediyorsam bu da benim için Atomlar arası bağ türüne örnektir. Şimdi hemen bağ sağlamlığına bakalım. Dediğim gibi bu tip sınıflandırmayı daha çok göreceğiz. Sorularda da ağırlıklı bu kısımdan bahsedeceğiz. Öncelikle çevremizde gördüğümüz bütün fiziksel ve kimyasal değişimlerin tamamında maddelerin tanecikleri arasında bir etkileşim meydana geliyor arkadaşlar. Maddelerin tanecikleri arasında meydana gelen bu etkileşimlerin türüne göre fiziksel veya kimyasal bir reaksiyon gerçekleştiğini söyleyebiliyoruz biz. Aslında maddeleri biz yan yana getirdiğimiz zaman onlar arasında oluşan etkileşimlerde bir takım durumlar meydana geliyor. Hemen bahsedelim ne olduğunu. Biz iki tane kimyasal türü yan yana getirirsek, onları birbirine yaklaştırdığımızda aralarında bir takım itme ve çekme olayları oluşuyor. Bu ikisi birden gerçekleşiyor. Hem itme kuvvetleri hem de çekme kuvvetleri oluyor aralarında. Peki bu ne demek ya da nasıl oluyor? Şimdi bizim atomlarımızda ne vardı? Bir çekirdek vardı. Bu çekirdeğin içinde pozitif yükler vardı. Çekirdeğin dışında da yörüngeler vardı. Yörüngelerimizde de negatif yüklü olan elektronlar vardı. Fizikte hep söyleriz veya mıknatıslarda. Aynı kutuplar birbirini ne yapıyordu? Aynı kutuplar birbirini itiyordu. Yani aynı yükler birbirini iter arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle düşüneceğim. Eksi yükler yani elektronlar birbirini ne yapacaklar? Tabii ki itecekler. Çünkü biz ne dedik? Aynı yükler birbirine iter, zıt yükler birbirini çeker. Zıt kutuplar birbirini çeker diyoruz. Şimdi artı yükler, yani iki atomu yan yana getirdiğim zaman onların çekirdekleri ne yapacak tabii ki birbirine? Aynı yüklü oldukları için itecekler. Artı ile eksi yükler, yani bir atomun çekirdeği ile diğer atomun elektronları ne yapacak birbirine? Zıt yüklü oldukları için tabii ki çekecekler. Yani şimdi o zaman bakın biz ne dedik burada? İtmelerden bahsettik, çekmelerden bahsettik. Diyelim ki şu iki atomu birbirine yaklaştırdık. Bunların şu yörüngelerindeki elektronlar birbirine ne yapacak? Aynı yük olduğu için bunlar birbirine itecek tabii ki. Yine florun çekirdeğinde dokuz tane pozitif yük var. Buradaki florun da çekirdeğinde dokuz tane pozitif yük var. Dolayısıyla bunlar birbirine yaklaşmaya çalıştığında bu çekirdekler de birbirine, ikisi de pozitif yüklü olduğu için ne yapacaklar tabii ki? Yine itecekler arkadaşlar. Ancak buradaki florun çekirdeğindeki pozitif yükler bunun elektronlarını ne yapacak? Kendisine doğru çekecek. Yine aynı şekilde bunun çekirdeği hem kendi elektronlarını hem de bunun elektronlarını ne yapacak? Zıt yüklü oldukları için bunlar da birbirine Çekecekler. Dolayısıyla bu atomlar arasında bakın ne oldu? Ben bunları yan yana getirdiğim anda bir takım itme ve çekme kuvvetleri meydana geldi. Ve burada tam olarak şöyle dedik. Şurada da bahsettik zaten. Elektronlar birbirini aynı yüklü oldukları için itecekler, iterler. Atomların çekirdekleri ikisi de pozitif yüklü oldukları için yine birbirlerini itecekler. Ama atomun çekirdeği ile elektronlar, ki bunlar zıt yüklü oldukları için birbirlerine ne yapacaklar dedik? Çekecekler dedik. Şöyle hemen en önemli mevzuya gelelim. Eğer bu atomlar arasındaki, şöyle atomları aldım buraya. Çekme kuvvetleri şu itme kuvvetinden fazlaysa, şimdi çekme kuvveti fazla olduğuna göre bunlar ister istemez birbirlerine yaklaşacaklar. Yani çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden büyükse moleküller birbirini çekecek ve bunlar birbirine yaklaşacak. Birbirlerine yaklaştıkları için de aralarındaki etkileşim, şimdi işte sağlamlık konusuna giriyorum. Aralarındaki etkileşim tabii ki güçlü olacak arkadaşlar. İki molekül birbirini daha çok çekerse birbirlerine yaklaşırlar ve moleküller birbirine ne kadar yaklaşırsa onlar arasındaki etkileşim güçlü olur. Ve güçlü etkileşimler sonucunda da kimyasal bağlar oluştuğunu bileceğiz. Bundan sonra güçlü etkileşim diyorsak direkt aklımıza kimyasal bağ gelecek. Eğer bu iki molekül arasında itme kuvveti fazlaysa, bak şimdi ben bunları birbirine yaklaştırdım, tamam mı? Eğer aralarındaki itme kuvveti bunların birbirini çekmesinden daha fazlaysa, itme fazla olduğu için moleküller birbirini itecekler. Dolayısıyla moleküller birbirini ittiği için birbirlerinden uzaklaşacaklar. E şimdi uzakta olduklarına göre bunlar arasındaki etkileşim tabii ki zayıf olacak arkadaşlar. Yani aralarında zayıf bir etkileşim oluşacak. Zayıf etkileşimler sonucunda da fiziksel bağlar oluşur arkadaşlar. Şimdi birazcık daha şu güçlü etkileşim ve zayıf etkileşim mevzusunu detaylandıralım ve bunları birbiriyle karşılaştıralım. Şimdi dediğim gibi eğer çekme kuvvetleri fazlaysa güçlü etkileşimler oluşuyordu ve biz güçlü etkileşimlere kimyasal bağlar diyorduk. Eğer moleküller arasındaki itme kuvvetleri fazlaysa moleküller birbirini itiyordu. Dolayısıyla orada güçlü bir etkileşim olamıyordu. Ne oluyordu? Zayıf etkileşimler meydana geliyordu. Zayıf etkileşimler de bizim için fiziksel bağlardı. Hemen şunu düşünmenizi istiyorum. Sizce bir kimyasal bağı, yani güçlü etkileşimi mi kırmak daha zor? Zayıf etkileşimi kırmak mı daha zor?
Yani tabii ki güçlü bir etkileşimi kırmak daha zordur. Ve bizim şöyle bir kavramımız var. Şu değeri hiç aklımızdan çıkarmayacağız arkadaşlar. Güçlü bir etkileşimi kırmak istiyorsak kırk kilojül bölü molden, yani maddenin molü, ki bu madde miktarıdır, molü başına kırk kilojülden daha fazla enerji gerekiyor. Yani ben güçlü bir etkileşimi kırmak istiyorsam kırk kilojülden daha fazla enerji vermem gerekiyor. Zayıf etkileşimleri kırmak için e tabii ki kırk kilojül bölü molden daha az bir enerji ne olacak? Yeterli olacak. Yalnız şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu kırk kilojül bölü mol ifadesi net bir sınır değildir. Nasıl yani? Şöyle diyeyim. Mesela bir bağı kırmak için kırk virgül yedi kilojül enerji vermem gerekmişse, bakın kırk virgül yedi kırktan birazcık büyük. Ben bunu direkt atlayıp da güçlü etkileşim demeyeceğim. Özellikle bu sınır değerlerde atlamayacağım arkadaşlar, dikkat edeceğim. Orada gerçekleşen olay, yani bu kırk nokta yedi kilojül enerjinin gerektiği o olay eğer fiziksel bir olaysa o zaman ben bunu zayıf etkileşim olarak alacağım. Yok, eğer orada gerçekleşen olay kimyasal bir olaysa tamam, o zaman güçlü etkileşim olarak kabul edeceğim. Yani şunu demek istedim. Güçlü etkileşimler kimyasal değişimlerden sorumlu. Mesela diyelim ki bir yanma tepkimesinden bahsediyorsam bu bir kimyasal olaydı. Orada güçlü bir takım etkileşimler rol oynuyor. Güçlü etkileşimler kırılıyor veya yeniden oluşuyor. Ya da işte ne diyelim, elektroliz olayı veya asit baz tepkimeleri. Bu tarz kimyasal olaylarda her zaman kimyasal bağlar, yani güçlü etkileşimler kırılır veya oluşur. Ama fiziksel değişimlerden bahsediyorsam mesela bir kağıdın yırtılması, suyun buharlaşması, buzun erimesi, naftalinin süblimleşmesi, bu tarz fiziksel değişimlerden bahsediyorsam orada da zayıf etkileşimler rol oynuyordur. Zayıf etkileşimler kırılıyor veya oluşuyordur diyeceğim. Şurada son bir bilgimizi daha verelim. Bu güçlü etkileşimlerimiz genellikle atomlar arasında görülür. Yani ben şimdi tutup da bir sodyumla bir flor arasındaki bağdan bahsediyorsam, yani iki atom arasındaki bu bağdan bahsediyorsam yüzde doksan bu güçlü etkileşimlerdir. Ama bakın buraya bir şey demişim. Genellikle atomlar arası etkileşimler güçlüdür. Demek ki istisna var. Kim olduğunu aslında çok kolay çıkarabilirsiniz. Şimdi iki atom düşüneceğim. Bu atom arasında güçlü bir etkileşim olmayacak. Tabii ki de Soy gazlardan bahsediyorumdur arkadaşlar. Çünkü soy gazlar ne yapmıyorlardı? Çok kararlı oldukları için reaksiyona girmiyorlar. Bileşik oluşturmuyorlar. Bir kimyasal bağ oluşturmaları söz konusu bile değil. O yüzden her atomlar arası bağ ben güçlü demeyeceğim. Mesela şöyle ise helyum atomları arasındaki bağsa işte bu atomlar arası bağ güçlü değil. Bu tam tersi zayıf bir etkileşimdir arkadaşlar. Ama onun haricinde metaller ametaller veya ametal ametal atomları arasındaki etkileşimler güçlü etkileşim sınıfında. Şimdi zayıf etkileşimlere gelince de tabii şöyle diyeceğim. Moleküller arasındaki etkileşimler ise tabii ki zayıf etkileşimlerdir arkadaşlar. Dediğim gibi moleküller arası etkileşimler zayıf etkileşimler. Bir de şu taraftakini hemen buraya ekleyelim. Soy gazlar arasındaki etkileşimler de yine zayıf sınıfta yer alıyor diyeceğiz. Şimdi bir tablodan bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu tablo bu konunun en önemli noktalarından bir tanesi. O yüzden bu tabloyu tamamen öğreneceğiz. Şimdi biz biraz önce ne dedik? Kimyasal türler arası etkileşimleri ikiye ayırıyoruz dedik bağ sağlamlığına göre. Bir kimyasal türler arası etkileşim ya güçlü etkileşimdir veya zayıf etkileşimdir dedik. Şimdi bunları da kendi içinde sınıflandıracağız. Güçlü etkileşimler üç tanedir. İyonik bağ, kovalent bağ ve metalik bağ. Burada bahsettiğim e, bağlar tamamen atomlar arasındaki bağlardır arkadaşlar. Ve aynı zamanda biz bunları kimyasal bağ olarak da nitelendiriyoruz. Yine buradaki iyonik bağ, kovalent bağ veya metalik bağı kırmak istiyorsam kırk kilojül bölü molden daha fazla enerji vermem gerekiyordu. Bu bilgileri de buraya ekledik. O zaman hemen şöyle minik bir tekrar ediyoruz. Kimyasal türler arası etkileşimler ikiye ayrılıyor. Güçlü ve zayıf etkileşimler. Güçlü etkileşimler kendi içinde iyonik bağ, kovalent bağ ve metalik olmak üzere üçe ayrılıyor dedik. Hemen zayıf etkileşimlere bakalım. Zayıf etkileşimler genellikle moleküller arasında görülüyordu veya soy gaz atomları arasında da yine zayıf etkileşim görülüyordu. Bunun dışında biz zayıf etkileşimlere aynı zamanda fiziksel bağlar diyorduk ve bunları kırmak için kırk kilojül bölü molden daha düşük bir enerji ne oluyordu? Yeterli olabiliyordu. Bu zayıf etkileşimler kendi içinde önce ikiye ayrılacak. O da şudur: Van Der Waals etkileşimleri ve Hidrojen bağları. Van Der Waals etkileşimleri de kendi içerisinde önce üçe ayrılıyor. Nedir onlar? Birazcık isimleri değişik. Bunları ilk defa göreceksiniz. Ama bu ünite arkadaşlar yaklaşık iki ay sürüyor. Biz tek tek sırayla ilerleyen videolarda önce iyonik bağ anlatacağız, sonra kovalent, sonra bu taraflara geçeceğiz. O yüzden çok sık duyacaksınız bunları ve aklınızda kalacak. Van Der Waals etkileşimleri, dipol-dipol etkileşimleri, iyon dipol etkileşimleri ve indüklenmiş dipol etkileşimleri olmak üzere temelinde üçe ayrılıyor. Bu indüklenmiş dipoller ise kendi içinde üç tanedir. Nedir onlar? İyonlarla indüklenmiş dipoller arasındaki etkileşim, dipollerle indüklenmiş dipoller arasındaki etkileşim ve son olarak bunların içinden daha ön plana çıkan ve önemli olan indüklenmiş dipollerle indüklenmiş dipoller arasında gerçekleşen ve kısaca London kuvvetleri olarak nitelendirdiğimiz etkileşimler. Şu bahsettiğim etkileşimlerin hepsi zayıf etkileşimler. Dediğim gibi zayıf etkileşimler ikiye ayrılacak. Van Der Waals ve hidrojen bağı. Van der Waals'ler de kendi içinde dipol dipol, iyon dipol ve şurada bahsettiğim etkileşimlere ne yapacak? Ayrılacaktır dedik. Hemen sorularımızın karşımıza nasıl geleceğine bakalım. Birinci sorumuza başlayalım. Aşağıda verilen olaylarda hangi etkileşim türü rol alır? Şimdi bizim etkileşim türlerimiz neydi? Güçlü ve zayıf etkileşimler. Şimdi bakacağız. Hangisinde güçlü etkileşimler rol almış, hangisinde zayıf etkileşimler rol almış. Şimdi şu birinci olayımıza bakalım. Şu olayları hatta şöyle numaralandıralım. Şu birinci olayımıza bakalım. Bu ne olayı acaba? Şöyle bakacağım ben. Bu tarz sorulara şu gözle bakmanızı istiyorum. Olayım fiziksel bir olaysa o zaman orada zayıf etkileşimler vardır. Onlar orada etkin rol alıyordur. Eğer olayım kimyasal bir değişimse o zaman da orada güçlü etkileşimler kırılıyor veya oluşuyordur. Dolayısıyla güçlü etkileşimler etkin olarak rol alıyordur orada. Bire baktığımız zaman burada H iki O sıvısı ısı almış ve sonra H iki O gazına dönüşmüş. Bu ne demek? Suyu almışım, ısıtmışım ve buhar hale, gaz hale getirmişim. Ya bu tabii ki fiziksel bir olay. Değil mi? Suyun buharlaşması fiziksel bir olay. Fiziksel olay olduğuna göre demek ki burada Zayıf etkileşimler vardır arkadaşlar. Hemen ikinciye bakalım. Bu sefer H iki O sıvısını almışım, suyu. Buna bir enerji vermişim ve bu sefer aradaki H iki O'daki atomlar arasındaki bağı kırmışım. Bakın H iki O'dan hidrojen gazı ve oksijen gazı elde etmişim. Bu ne demek? Tamamen kimyasal bir reaksiyondan bahsediyorum. Suyu atomlarına ayırmışım. O zaman tabii ki orada güçlü etkileşimler vardır. Tuzun suda çözünmesi. Şimdi N A C L'nin suda çözünmesi tabii ki fiziksel bir olay. Fiziksel olaylarda da zayıf etkileşimler rol oynuyorlardı. Şöyle bakalım. Kalsiyum karbonat katısı kalsiyum oksit katısıyla karbondioksit gazına dönüşmüş. Bakın bir madde iki maddeye parçalanmış. Tabii ki bu bir kimyasal değişim. Kimyasal değişim olduğu için burada güçlü etkileşimler rol oynuyordur. Etil alkolün buharlaşması. Zaten buharlaşma, erime, donma, süblimleşme, kırağılaşma veya yoğuşma. Bunların hepsi fiziksel olaylardı. Fiziksel hal değişimleriydi. Dolayısıyla etil alkolün buharlaşması sırasında zayıf etkileşimler ön plandadır diyeceğiz. Hemen altıya bakalım. Aslında bu beşin birazcık daha kimyasal bir şekilde ifade edilmesi bu. İkisi aynı arkadaşlar. Şu etil alkoldür. Bakıyorum elimde sıvı bir madde var. Yani ne olduğunu bilmenize gerek yok. Sıvı bir madde var. Isıtmışım. Aynı maddenin, bakın aynısı, gazına dönüşmüş. E, kısacası buharlaşma, yani tabii ki zayıf etkileşim. Atomların elektron alması vermesi. Bir atom elektron alıp verdiğinde, yine atomun yapısı konusunda anlatmıştım bunu size. Atomların elektron alması vermesi halinde kimyasal bir olay gerçekleşiyordu. Kimyasal özellikleri değişiyordu. E şimdi kimyasal özellikten bahsediyorsam tabii ki burada da güçlü etkileşimler ön plandadır diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sorumuza bakalım. İkinci sorumuz tamamen tablo sorusu, tablo ile alakalı. Kimyasal türler arası etkileşimleri ikiye ayırıyorduk. Şimdi soruya bir bakalım hemen. Yukarıdaki tablo için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı arıyoruz. Önce şu kutucukları bir dolduralım. Etkileşimler ikiye ayrılıyordu. Güçlü ve zayıf etkileşimler. Demek ki bir numaralı yer zayıf etkileşim. Güçlü etkileşimler kendi içinde iyonik bağ, kovalent ve metalik olarak ikiye ayrılıyordu. Hiç fark etmiyor hangisinin hangisi olduğu. Ama biri kovalent bağ olacak, diğeri metalik bağ olacak. Dediğim gibi yani üç metalik dört kovalent de olabilir, fark etmez. Zayıf etkileşimler kendi içinde ikiye ayrılıyorlardı. Van Der Waals ve neydi arkadaşlar? Hidrojen bağı.
Şimdi bunları yazdığımıza göre sorularımıza bakalım. Bir, zayıf etkileşimlerdir. Evet. Doğru bu. üç kovalent bağ olabilir. Evet, üç kovalent veya metalik bağ olabilirdi. Bu da doğru. iki hidrojen bağıdır. Bakın iki hidrojen bağı. dört London kuvvetidir. dört. London kuvveti Van Der Waals etkileşimlerinin içerisindeki indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol etkileşimiydi. Dolayısıyla buranın içinde London. O yüzden de tabii ki bu yanlış oldu. Bir bağlarını kırmak için bir zayıf etkileşim. Zayıf olduğuna göre kırk kilojül bölü molden daha az bir enerji yeterli olacak. Bu da öyle demiş zaten. Dolayısıyla bu şıkkımız da doğru oldu. Yanlış soruyordu zaten, bulduk. Şöyle hemen son sorumuza bakalım. Yoğun fazda H F maddesi için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş bize. Şimdi bazen şundan dolayı kafası karışan arkadaşlarım olabiliyor. Yoğun faz ne demek hocam? Yani yoğun faz, atomlar, moleküller birbirine biraz daha yakın demek. Yani aralarında bir etkileşimin oluşmasına ihtimal verebilecek uzaklıktalar birbirlerine. Yoğun haldeler demek oluyor. Peki bu ne işimize yarıyor? Şimdi yoğun fazla demese mesela soy gaz atomları. Yani gaz oldukları için odaya bıraktığınız anda böyle hepsi uzaklara gidecek. Aralarında zaten güçlü etkileşim olmuyordu ama çok çok uzaklaştıkları için yani zayıf etkileşim bile olamıyor. O yüzden de genelde sorularda böyle yoğun fazla derler. Çok da önemli bir bilgi sayılmaz. Şimdi bakalım. Demek ki elimde bir H F maddesi var. Hatta H F normalde laboratuvarda çok çok kullandığımız bir asittir. Böyle e, şişelerin içinde olur genelde. Plastik şişelerin içinde saklanır. Camda olmaz. Şöyle bu H F maddesi tabii ki böyle bir şişe aldığımız zaman bunun içinde trilyonlarca H F var. Bakın burada da ne yapmış? İki tane H F molekülünü yazmış bize. Elimizde iki tane H F molekülü var. Şimdi şu aradaki iki numaralı olan, bak bu bir H F molekülüm, bu da diğer H F molekülüm. İki molekül arasındaki olan bir bağ mıymış? Demek ki bu moleküller arası bir bağ. Şu ikinci bağ. iki diye ifade ettiği. Şu bire bakalım. birde ise H F molekülünün içindeki, yani şu H atomuyla F atomu arasındaki bağdan bahsediyor. Atomlar arasındaki bağdan bahsettiğine göre bu bir bağı nedir bizim için?
Güçlü etkileşimdir. Yine aynı şekilde üç de bu H F molekülünün içindeki bağ olduğuna göre üç de güçlü. Yani buradaki iki bağımız moleküller arasında, yani moleküller arası dediğim zayıf etkileşim demekti. Buralar çok önemli arkadaşlar. Şimdi bakalım soruya göre cevaplarımızı verelim. Bir numaralı etkileşim güçlü etkileşimdir. Bir numaralı etkileşim atomlar arasında ve bunlar soygaz olmadığı için tabii ki güçlü etkileşim, bu doğru. İki numaralı etkileşim, iki numaralı etkileşim moleküller arasındaydı, yani zayıftı. Evet, moleküller arası bağdır demiş, doğru. Bir numaralı bağı kırmak için, bir numaralı bağ güçlüydü. Dolayısıyla kırmak için kırk kilojülden büyük bir enerji vermem gerekiyordu. Bu da doğru. D'ye baktığım zaman H V sıvısı buharlaştırılırsa, şimdi buharlaşma nasıl bir olay? Fiziksel bir olay. Fiziksel olaylarda kimler etkileniyordu? Zayıf etkileşimler, yani moleküller arası bağlar. O da iki numaralı olan bağlar kırılır. Evet, bu da doğru. E'ye bakın. iki numaralı bağ kimyasal bir bağdır. Hayır, iki numaralı bağ moleküller arasındaydı ve zayıftı. Dolayısıyla yanlış olan şıkkımız bu oldu. Böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda artık güçlü etkileşimleri incelemeye başlayacağız birlikte.